Yeni BMW 3 serisi 2026 sonunda nihayet karşımıza çıkıyor ve söyleyeyim, bu sefer BMW gerçekten çizgiyi biraz daha ileri taşımış gibi duruyor. Hani bazı modeller olur, güncelleme gelir ama his olarak çok fark etmez ya. İşte 2026 3 serisi kesinlikle öyle değil. Bu sefer karşımızda hem klasik BMW ruhunu koruyan hem de geleceğe doğru ciddi bir adım atan bir otomobil var.
Öncelikle tasarımdan başlayalım.
BMW bu modelde o gereksiz büyük böbrek ızgara tartışmalarını bir kenara bırakmış gibi. Çok daha dengeli, çok daha sportif bir ön yüz var artık. Farlar inceltilmiş, çizgiler keskinleşmiş, kaput daha uzun görünmüş, araba resmen yola oturmuş gibi duruyor. Yan profilde de o tipik 3 serisi karakteri korunmuş ama detaylardaki modern dokunuşlar hemen kendini belli ediyor. Arka tarafta ise ince stoplar, genişletilmiş bir difüzör ve şık krom detaylar, aracı olduğundan daha geniş gösteriyor. Yani ilk görüşte evet, bu tamamen yeni bir 3 serisi diyorsunuz. Gelelim motor kısmına. Bakın, burada işler biraz değişiyor. BMW artık tamamen elektrikliye doğru giderken 2026 3 serisini hibrit ağırlıklı bir yapıda sunuyor. Tamamen elektrikli versiyonlar da yolda. Ama şu an hibrit motorlar bayağı ilgi çekecek gibi. Çünkü BMW bu sefer performansı kısmamış, aksine hem daha az yakıt tüketen hem de daha güçlü bir sürüş deneyimi ortaya koymuş. Gaz tepkileri daha hızlı, vites geçişleri daha yumuşak ve sürüş karakteri eskisinden daha dengeli. Şehir içinde elektrik modunda süzülür gibi gidiyor. Uzun yolda ise benzinli motorun desteğiyle tam bir sürücü otomobiline dönüşüyor. Peki ya off-road? Normalde bir 3 serisi için off-road demek biraz garip gelir. Ama BMW bu modelde hafif arazi koşullarına uygun bazı küçük geliştirmeler yapmış. Yerden yükseklik çok az artırılmış, süspansiyon daha dayanıklı hale getirilmiş ve özellikle kötü yollarda konforu artıran akıllı bir süspansiyon sistemi eklenmiş. Tabii ki bir X5 değil ama bozuk köy yolu, engebeli asfalt, hafif çakıl yollar. Hepsinde gayet başarılı. Yani uzun yol seven, her zaman asfaltın kralı olmak zorunda olmayan kullanıcılar için güzel bir dokunuş olmuş. İç mekana geçtiğimizde ise işte esas gelecek hissi burada kendini belli ediyor. BMW yıllardır dijitalleşmede ciddi adımlar atıyor.
ama 2026 3 serisi tamamen bir premium teknolojik karargah gibi. Devasa kavisli ekran, yepyeni yazılım, çok daha hızlı çalışan arayüz, dokunmatik hassasiyeti iyileştirilmiş kontroller. Hepsi daha rafine, daha premium. Direksiyon simidi daha ince ve daha sportif. Koltuklar hem daha ergonomik, hem de kullanılan malzemelerin kalitesi gerçekten hissediliyor. İç mekan ambiyans ışıkları, sizi atmosferin içine çeken o modern BMW hissini en üst seviyeye taşıyor. Bu arada ses yalıtımı ciddi şekilde iyileştirilmiş. Özellikle elektrikli sürüşte kabin neredeyse tamamen sessiz. Uzun yolda yorgunluk azaltıcı bir deneyim sunuyor. Ayrıca kablosuz Apple CarPlay, Android Auto, hızlı şarj pedleri ve yeni nesil güvenlik teknolojileri standart hale gelmiş. Yani artık bu seviyede bir araçtan beklenti neyse, hepsi fazlasıyla yerine getiriliyor. Gelelim geçmiş modellerle kıyaslamaya. Şöyle söyleyeyim. 2019'dan beri gördüğümüz 3 serisi gerçekten başarılıydı ama hep küçük dokunuşlarla ilerledi. 2026 modeli ise kökten bir yenilenme gibi. Sürüşte daha dinamik, tasarımda daha modern, içeride daha teknolojik, motorda daha çevreci. Ama en güzel yanı, o efsanevi BMW sürüş hissi hala burada. O keskin direksiyon tepkisi, o virajlarda verdiği güven, o sürücü odaklı yapı, hepsi korunmuş. Yani BMW hayranlarının sevdiği şeyleri kaybetmeden yeni bir çağ açmış diyebiliriz. Peki fiyatlar nasıl olacak? Avrupa'da açıklanan ön fiyatlara baktığımızda giriş seviyesinin oldukça rekabetçi olacağı söyleniyor. Türkiye'ye geldiğinde tabii ki vergilerle birlikte fiyatlar yüksek olacak ama hibrit olması sayesinde diğer motor seçeneklerine göre biraz daha avantajlı olabilir. Premium sınıfta, özellikle C segmentinde, Mercedes C serisi ve Audi A4 ile olan rekabet 2026'da iyice kızışacak gibi görünüyor. BMW'nin fiyatı tam açıklanmasa da ulaşılabilir premium çizgisini çok bozmadan geleceği söyleniyor. Sonuç olarak BMW 3 serisi 2026, hem sadık kullanıcılarını memnun edecek, hem de yeni bir kitleyi kendine çekecek bir model olmuş. Modern, güçlü, teknolojik ve hala bir BMW. Yani beklenti yüksekse, karşılığını fazlasıyla veriyor. Bu modeli Türkiye yollarında görmek gerçekten heyecan verici olacak. Sizce yeni 3 serisi nasıl olmuş? Tasarımını beğendiniz mi? Hibrit motor sizde heyecan yaratıyor mu? Yoksa tamamen elektrikli versiyonu mu beklersiniz? Yorumlarda fikirlerinizi merak ediyorum.